Merhaba, yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videoda ucuz kalmış iki adet şirketten bahsedeceğiz sizlere. Bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Sadece bizlerin kendi fikirlerimizdir. Bunu da belirtmiş olalım ve videomuza başlayalım. İlk olarak iki şirketten bahsedeceğiz. İlk olarak Enkai şirketinden bahsedeceğiz. Şu anda Enkai'nin günlük görüntüsündeyiz. Şu şeyi kaldıralım, düşen trendi kaldıralım. Tekrardan çekeceğim şimdi düşen trendi. Enkai'de şöyle bir durum var dostlar. Enkai'nin zirve fiyatı 36 lira 38 kuruş gibi bir zirve fiyatı var. Şu anda Enkai 30 lira 22 kuruş seviyelerinden fiyatlanan bir şirket. Enkai'nin şöyle bir yanı var. Türkiye'nin önde gelen şirketlerinden kasasında dolar bulunduran en büyük ikinci şirket. İlki Koç Holding, ikincisi Enkai'yi kasasında en fazla dolar bulunduran ikinci şirket konumuna sahip. Enkai'yi böyle bir özelliği var. Aynı zamanda teknik temel anlamdaki analizlerini yapan dostlar daha iyi bilecektir. Biz şu an işin tekniğindeyiz. Ancak böyle bir bilgiyi Enkai grafiğine başlamadan önce vermek istedim. Enkai'de karşımıza bu şekilde bir düşen trend çıkıyor gördüğünüz gibi. Bu düşen trendde daha evvel burada düşen trendi kırmayı denemişiz. Üzerine çıkmayı denemişiz. Başarılı olamamışız. Bakın burada tam düşen trend sınırında kapatmış. Tekrardan düşen trendi kıramadığı için tekrardan aşağı yönlü hareketini yapmış. Ardından tekrardan bir yükseliş yaşamış ve yine düşen trend direncinden geri dönmüş. Tekrardan geri çekilmiş ve tekrardan yukarı çıktığında yine düşen trende yakın seviyelerden düşüşünü yapmış ve sert bir düşüş yapmış burada. Bu sert düşüş burada bir yavaşlamış. Ardından düşüş sona ermiş ve yükseliş yönlü harekete başlamışız. Yükseliş yönlü hareket bizi şu anda tam olarak düşen trende tekrardan getirdi. Bakın şu mumda düşen trend denenmiş ancak yine düşen trend geçilememiş ve düşen trendten bir tepki almışız. Ancak iki mum sonra yine düşen trend deneniyor ve bu geçtiğimiz haftayı yani cuma gününü tam olarak düşen trend sınırında kapatmış oluyor. Bakalım bu hafta düşen trendin üzerine çıkabilecek mi? Söylediğim gibi teknik anlamda görüntüsü güzel ve diğer şirketlere göre birazcık geride kalmış bir şirket diyebiliriz. Kasasında dolar bulunduran şirketler listesinde de ikinci sırada geldiğini tekrardan hatırlatmış olalım. Ve diğer şirketimiz Tüpraş. Tüpraş bildiğiniz gibi çok büyük şirketlerin başında gelen bir şirket. Kendisi petrol rafineleri AŞ olarak biliyoruz, karşımıza çıkıyor. Tüpraş şu anda şöyle bir bölgede fiyatlanıyor. Bakın. Buradan yatay ışınımı seçiyorum ve fiyatın geldiği yere bakın, 77 lira 50 kuruş. Burası tam olarak Tüpraş'ın bir direnci olarak karşımıza çıkıyor. Fiyat tam olarak buraya takıldı. Hatta bakın burayı geçmeyi denedi. Burayı geçmeyi denedi. İşte 78 lira 45 kuruş. Aslında burayı bir dikdörtgen alanla gösterirsek daha da güzel olur. Şu şekilde yani. Bakın şuradan Şöyle yapabiliriz. Şimdi bu dikdörtgen alan Tüpraş için bir direnç bölgesidir dostlar. Bakın buralarda defalarca denenmiş. Şu bölgede defalarca denenmiş. Üzerine çıkmayı denemiş. Başaramamış. Altına indiğinde çok sert düşüşlerle karşılaşmış. Ve son olarak tekrardan bu dikdörtgen alan direncini, yani bu direnç bölgesini deniyor durumundayız. Geçtiğimiz hafta 3 mum var burada bu direnci geçmeye çalışan ve üçü de başarılı olamamış. En azından şu anda nerenin içerisinde kapatmışız? Dikdörtgen bölgenin içerisinde mum kapanışını yapmışız. Bundan sonraki harekette bu alanın dışına çıkmasını bekleyeceğiz ve bu alanın dışarısında kalıcı olmasını bekleyeceğiz. Bakalım Tüpraş kalıcı olabilecek mi? Şu anda fiyat 77 lira 50 kuruş. Bakın 77 lira 50 kuruş seviyelerine en son geldiğinde bu yılın başındaymış. Yani aradan 6 ay gibi bir süre geçti ve fiyat hala 6 ay önceki seviyesinde fiyatlanıyor. Tüpraş'ın zirvesi de, onu da gösterelim size. Tüpraş'ın zirve fiyatı da 92 lira 80 kuruş seviyesinde. Yani zirvesinden ne kadar geride olduğuna da bakacak olursak zirvesinden şu anda %15'lik gibi bir seviyede geride kalmış bir şirket Tüpraş. Ucuz kalmış 2 adet büyük şirketin teknik anlamdaki görüntüsüne bakmış olduk. Umarım anlayabilmişsinizdir. Umarım anlatabilmişizdir. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.